Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi okalisimizin ilk çiçekleri açmaya başladı. Bakın, çok tatlılar. Şurada minik minik tomurcukları var. Şöyle baktığınızda bayağı bir büyüdü maşallah. Çiçeklerini de açmaya başladı. Şöyle şurada tomurcukları var içlerinde. Şöyle yapınca alttan bir sürü yaprak geliyor. Şimdi bakın minik minik yaprakları. Okalisisle uyku çiçeği, süs yoncası, bir sürü ismi var. Bak, sarmaşığımız da yarışıyor. Şuna bakın, onun da minik minik bir sürü çiçekleri açtı. Buradaki şeyimiz de çok güzel büyüyor. Şöyle çevirdiğimizde mor telgrafımız. Bu da bayağı güzel gelişti. Şöyle öbürküsü de çok güzel, baksanıza. Her yerinden yaprak vermeye başladı. Şuradan minikleri çıkıyor. Gayet güzel. Arkadaşlar, yılan kaktüsümüzün tomurcukları bayağı bir belli oldu. Bakın diken gibi üzerinde, şöyle çok belli. Her yerinden vermeye başladı. Açtığında çok güzel kıpkırmızı oluyor bu da. Şu fesleğenimiz, üzerinde kuru yapraklar varmış. Çok da çok güzel görünüyor. Herhalde bir haftaya kadar açar diye düşünüyorum. Bunlar da gayet sağlıklı büyüyorlar. Arkadaşlar, bugün pazardan şöyle minik bir kaktüs aldım. Üzerine saydım. Tam on dokuz tane yanılmıyorsam şeysi var, yavrusu var. Şöyle bakın, bu kadar çok ki. Gayet de sağlıklı görünüyor, güzel görünüyor. Bu normalde çiçekçilerden alsam çok daha pahalıya alırdım. Önce on beş lira satıyorlardı. Şimdi bu hafta on liraya düşürmüşler. Gayet güzel. Üzerinde tomurcuklar var böyle değişik değişik. Açmış herhalde. Şöyle bakın. Aç, inşallah açar yine.
Bunlar da minik bebek sukulentlerimiz. Bakın her gün biraz daha büyüyor. Şöyle. Çok güzel görünüyorlar. Bu da böyle. Bunları göstereceğim size. Bunların uçları bayağı bir belirginleşti. Şöyle altlarını kaldırdım. Altlarında minik minik bebekleri olmaya başladı. Bu tarafta da var. Şöyle bakınca görünüyor. Bunlarda da var. Şöyle altlarda tam ellemek istemiyorum, düşecekler. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar, bunun çiçeği açmaya başladıkça çok güzel bir koku vermeye başladı. Özellikle şu kokmuyor ama şu çok güzel kokuyor. Gulu gulum, pardon neydi? Kumrumuz da çok güzel ötüyor. Şöyle kuş sesleri eşliğinde çekim yapmak istedim size. Bakın.